In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West, when he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Daltonlar Billy the Kid'e karşı.
Küçük taşları bitirdiğiniz zaman şuradaki büyük taşları kırmaya başlayın, tamam mı?
Peki Bay Joe.
Büyük Dalton kardeşler için taş kırmak bizim için büyük onurdur.
Avarel, şu taşları kırmayı bırak, olur mu?
Bırak da senin yerine şu adamlar kırsın.
Bizim korumamız gereken bir ünümüz var.
Kimsenin taşlarımı benim yerime kırmasına izin veremem. Çünkü onlar benim taşlarım. Üstlerinde adım yazıyor ve onları kendim kırarım. Kurallar böyle Joe.
Seni kuş beyinli.
Hoş geldiniz genç Billy. Bu bizim için büyük bir onur Bay Billy. Ne de olsa mütevazı hapishanemize her gün sizin kadar büyük bir suçlu gelmiyor. Buranın korkunç Dalton kardeşlerin yuvası olduğunu söylemekten gurur duyuyorum.
Kimlerin? Adlarını hiç duymadım.
Sahi mi? İşte sizin yeriniz. Kazmanız ve kendi taş yığınınız. Eğer bize bir ihtiyacınız olursa hemen haber verin yeter. Umarım aramızda mutlu olursunuz. Hadi bakalım çocuklar, biliyorsunuz burası tatil köyü değil.
Hey sen! Taşlarımı kır.
Hemen Bay Billy.
Aa, Bay Billy, bırakın da taşlarınızı ben kırayım. Ben kıracağım. Hayır hayır. Ben kıracağım. Ben kırayım. Bence ben kırayım.
Bak bak ne güzel kırıyorum, gördün mü? Bak bak.
Bay Billy, bunu annem için imzalar mısınız? Onun adı Herman'dır.
Ben yazı yazmasını bilmem ki. <laughs>
Ah, Bay Billy.
Hey cici çocuk, bizi biraz dinlemeye ne dersin? Bu taş yığınının kralı benim, yani ben ve kardeşlerim.
Sen ve kardeşlerin kimsiniz onu bile söylemedin.
Daltonlar seni... Biz Dalton çetesiyiz ve ben hiçbir düz burunlu ve çaylak gelip de bana posta koymasına izin veremem. Burası benim hapishanem, beni anladın mı?
Sen kime çaylak diyorsun? Ben batıdaki en kötü adamım, seni küçük cüce.
Sen kime cüce diyorsun? Vahşi batıdaki en kötü adamlar ben ve kardeşlerim, tamam mı?
Hayır, o benim, senin pigme. Ben kuzeyden güneye tüm batıyı
Sen de ekmeği pepe derken bütün batıyı ben haraca kesmiştim, anladın mı?
Billy daha kötü. Bence Joe.
Bence de.
Benim, tamam mı? En kötü Senden daha kötüyüm.
Ben kötüyüm. Ben kötüyüm. Bırak, ben kötüyüm diyorum.
En kötü benim, kötü, kötü, kötü. Benim kötü.
Sonra Şerif'e şöyle dedim. Madem bir yıldız takıyorsun, dur da o yıldızı cennete yollayayım. Ben bunu der demez kuyruklu yıldız gibi kaçıverdi.
Güler gibi yapın. Gülün siz aptallar. Onlara bizim de eğlenebildiğimizi gösterelim.
<laughs>
Hey çocuklar, galiba Joe iyi bir espri yapmış.
Sonra dedim ki Şerif'e dedim. Şerif, evet Şerif'e, yani madem senin bir yıldızın var çünkü sen bir şerifsin, yıldızın olmalı. <laughs>
Ay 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 ay.
Avarel, kes sesini.
Şerifmiş.
Ondan nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Onu görmezden gel Joe. Herkes senin bu hapishanedeki en kötü adam olduğunu biliyor zaten.
Kimse senden daha kötü olamaz Joe. İş kötü olmaya geldiğinde senin yerin ayrıdır.
Hey, sağ olun çocuklar. Ben ona Vahşi Batı'nın en azılı suçlusunun kim olduğunu göstereceğim.
Yani Red Kit'i mi öldüreceksin?
Red Kit mi? Evet tabii ki. Avarel, seni seviyorum.
Ay, ay, Tanrım. Bütün yüzüm salya oldu.
Hey serseri.
Bana mı diyorsun ufaklık?
Sana meydan okuyorum evlat. Hadi Batı'nın en kötü adamının kim olduğunu hemen öğrenelim.
Pes et maymun. Beni geçmeyi başaramazsın.
Bunu göreceğiz. Önce kaçacağız, ondan sonra Red Kit'i öldürmeyi başarak kazanacak.
Red Kit mi?
<laughs>
Tamam, anlaştık cüce.
Ben bir cüce değilim. Şimdi senin...
Ben birinin üstüne 10 taş koyuyorum. Ben Joe'nun üstüne kazmamı koyuyorum.
Altın dişim Billy üstüne.
Diğer çizgini gönderin Joe'ya.
Haraca kesiyorum.
Kurşun geçirmez pantolonun Billy the Kid üstüne.
Emekli ikramiyemi Joe Dalton üstüne koyuyorum.
Hayır.
Dışarı ilk çıkan biz olacağız. Biz 4 kişi kazıyoruz ama o <laughs> tek başına. Şimdi sıra sende benim.
Ama Joe, eğer senin önüne geçmezsem kazamam ve tünel hala geçemeyeceğim kadar dar.
Sana her zaman yaptığımız gibi 4 ayrı tünel kazmamız gerektiğini söylemiştim. Öyle değil mi Joe?
Hadi biraz acele et hadi.
Durun çocuklar, muhafızlar.
Durun Bay Billy, yardım edelim.
Paramızı size yatırdık.
İyi şanslar Bay Billy.
Evet, şimdi gidip birkaç at ve silah bulalım.
Zinciri ve gülleyi neden çıkarmadın Avarel?
Bu sayede Red Kit bizi geri getirdiğinde tekrar takmak zorunda kalmazlar değil mi Joe?
Arkana dikkat et Red Kit. <laughs>
Hey dur, beni öldüreceksin.
Bu posta arabası.
Daltonlar ve Billy the Kid. Aynı günde hem Daltonların hem de Billy the Kid'in saldırısına uğradık. İnanılır gibi değil.
Konuş benimle tatlı kekim, konuş benimle.
Sam Buslinger, Middle of Nowhere City gazetesi nerede oldu?
Fearful Gulch yakınlarında.
Hem de 5 dakika arayla zavallı kalbim.
Ben yanındayım tatlı kekim.
Peki sizden ne çaldılar?
Hiçbir şey.
Ha? Yanlış mı anladım? Yani Daltonlar ve Billy the Kid size saldırdı, hiçbir şey çalmadı, öyle mi?
Tek öğrenmek istedikleri Red Kit'in nerede olduğuydu çünkü.
Red Kit'in mi?
Aa, ama bu Red Kit.
Red Kit mi? Aa!
Gördüklerinizin onlar olduğuna emin misiniz?
Kesinlikle eminiz. Hatta bir iddiaya bile girmişler.
Sahi mi?
Evet öyle. Batı'daki en kötü adam olduklarını kanıtlamak için. Seni öldürmek istiyorlar Red Kit.
Ha? <laughs> Galiba bu yüzyılın düellosu olacak.
Daltonların ve Billy the Kid'in beni öldürmek istemeleri yeni bir şey değil.
<laughs>
Ama neden hapishane müdürü onların kaçtıklarını bana haber vermedi?
Belki o da bahse girmiştir.
Bay Red Kit'e bir telgraf.
Ah işte geldi. Sağ ol. Daltonlar ve Billy the Kid kaçtılar. Stop. Seni öldürmeye geliyorlar. Stop. En iyi olan kazansın. Ah, içim rahatladı. Gidiyoruz eski dostum. Batı'nın en kötü 4 adamını yakalayacağız. Yanında bir kötü adam daha bedava.
Bu Batı tarihindeki en etkileyici hikaye, harika bir makale olacak.
Middle of Nowhere City gazetesini alın. Red Kit'i Daltonlar mı yoksa Billy the Kid mi öldürecek?
10 yıl boyunca canımızı dişimize takıp çalıştık Gideon ama değdi. Sonunda şans yüzümüze güldü.
Atlılar! Daltonlar! Biliyorsun atımızı elimizden alacaklar.
Hayır, ben bunu onlara vermem. Bunu ben onlara vermem.
Hayır!
Evet.
Hey, Red Kit'i arıyoruz. Yerini biliyor musunuz?
Red Kit mi?
Evet, onu hiç gördünüz mü?
Hayır.
Hadi onu o serseriden önce bulmamız gerek.
Ay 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 ay.
Hayır, ben paranızı istemiyorum. Altın dolu vagonunuz da umurumda değil. Ben sadece Red Kit'in yerini öğrenmek istiyorum.
Onu tüm batıyı gezmem gerekse bile bulacağım.
<laughs> Eski bir hesabı halletmenin zamanı geldi.
Ama Joe, ben Red Kit öldürmemiz gerektiğini sanıyordum.
Sırası gelince Red Kit de layığını bulur. İstediğim zaman fikrimi değiştirme hakkına sahibim.
Ama Joe, eğer Billy'yi öldürürsen batıdaki en büyük kötünün kim olduğunu hiç bilemeyeceğiz demektir.
Ne fark eder ki? Eğer ben bu salağı öldürürsem o ünvan otomatik olarak bizim olur.
Ama ya girdiğimiz bahis?
Ve de Red Kit.
Ben buradayım. Uhu. Averell, lütfen silahını bırak.
Ay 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 ay.
Red Kit, Red Kit, Red Kit, Red Kit, Red Kit, Red Kit, Red Kit.
Şimdi memnun musun Joe? En sonunda onu bulmayı başardın işte.
Arayan belasını bulur.
Silahını bırak Red Kit. Tabancamın namlusu sol omuzuna bakıyor. <laughs> Şimdi seni vuracağım Red Kit. Hey şapşal ve arkadaşları. Batı'nın en kötü adamı kimmiş bakayım?
O benim. Yedek bir silahım vardı ve ateş etmek üzereydim. O benim.
Aa, hayır, o benimdi.
Özür dilerim Billy ama Joe haklı. Yanındaki diğer silahı görmemiştim. Herhalde beni vuran kişi o olurdu.
Ne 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 ne.
Ama diğer taraftan ben sizi gafil avlamışken Billy de beni gafil avladı.
Ha!
Ama şimdi silahsız olduğuma ve ikiniz de beni kolayca öldürebileceğinize göre kimse kazanamadı. Yani berabere kaldınız. Eğer vurulacak olsaydım bunu Batı'nın en kötü adamının yapmasını isterdim ama onun kim olduğunu hiç bilemeyeceğiz.
O benim.
Hayır, benim.
Önce biraz pişmeye bırakın.
Buna karar vermesi zor.
Sonra ateşten çekin.
Ama bir çözüm yolu olabilir.
Nedir bu çözüm?
Kimin daha kötü olduğuna dair başka bir sınav bulun ve kazanan beni vursun. Ben artık sınav olmayacağım, ödül olacağım.
Ne sınavı?
Ha mesela şu olabilir. Kim tehdit kullanmadan vatandaşları daha çok korkutur diye bakalım.
Ben korkuturum.
Ben korkuturum.
Neden en yakın kasabaya gidip sınava başlamıyoruz?
Bunda bir numara olmalı. Seni ne zaman dinlesem sonunda zararlı çıkıyor.
<laughs> Kaybedeceğinden korkuyorsun değil mi?
Joe Dalton hiçbir şeyden korkmaz.
Fearful Gulch.
İsmine bakılırsa burası ufak yarışmamız için harika bir yere benziyor, öyle değil mi? <laughs>
Ben hakem olarak yolun ortasında duracağım. Ben işaret verince Daltonlar doğudan, Billy de batıdan gelecek. Ortada buluşacaksınız ve kim en çok masum insanı korkutursa yarışmayı kazanacak ve beni vuracak.
Harika. Bebekten şeker çalmak gibi.
Tamam ama sen yayan gideceksin. Bir şey yapmaya kalkma, seni izliyor olacağım.
Neredeyse menzil dışındayım ve güneş gözlerini aldı. İyi de kasabalılar nerede? Burası terk mi edilmiş? Hey dostum, gel de beni çöz.
Bir şey görmedim, bir şey duymadım.
Şerif! Şerif!
Şu çakal Red Kit nereye kayboldu acaba?
Şerif, Şerif! Benim Red Kit. Çabuk bana yardım et.
Bu fıçının içinde kimse yok, üzgünüm.
Son bir şansım var. Bara gideyim.
İşte orada. Onu koşarken gördüm. İyi de işareti ne zaman verecek bu?
Red Kit'i göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Hayır Joe.
Sakin ol Joe.
Bizi aldattı. Bunu yapacağını biliyordum. İleri.
Ama Joe sen hile yapıyorsun. Bizim işareti beklememiz gerekiyordu.
Ha, hilekarlar. İşareti beklemeden başladılar.
Hadi beni çözün. Daltonlar ve Billy the Kid kasabaya geldiler.
Çabuk kaçın buradan. Koşun hadi. Koşun koşun.
Gerçekten ismini hak eden bir kasaba.
Ah Red Kit. Beni son kez aldattın. Önce seni öldüreceğim. Ondan sonra özür dilemeni bekleyeceğim. Hadi gel buraya.
Hilekar.
Ben çok dikkatli takip ediyorum. Daha bir kişi bile korkutmayı başaramadık çocuklar.
Gel dedim sana, gel.
Hadi gel buraya. Gel buraya.
Gel erkek gibi de.
Gel buraya dedim.
Gel buraya gel.
Seni...
Nereye kaçıyorsun ha?
Red Kit. Nereye saklandın?
Söyleyin bakalım Vahşi Batı'daki en iyi at kimmiş ha?
Ah!
Nereye saklandınız kokmuş hilekarlar?
Ortalık çok sessizleşti.
Gidip ne olduğuna baksak mı?
Zahmet etmeyin. Burada kalın çok daha kolay olur. Şimdi hapishaneye gidiyoruz. Bu korkak kasabaya daha fazla dayanamayacağım.
Seni aklayacağım Red Kit.
Hayır olmaz. Onu önce ben vuracağım.
Önce seni vurursam yamuk vurur.
Ben önce seni vurursam cüce.
I'm a poor lonesome cowboy. Neler oluyor? Hikaye genelde bundan uzun sürerdi.
Akşam baskısını alın. New Mexico yüzyılın iddiasıyla çalkalanıyor. Hemen Middle of Nowhere City gazetesini alın.
Bu iş hoşuma gitti.
Kefen paramı ve bu şalı Billy the Kid'e yatırıyorum.
Bir anlaşma. Bunu Büyük Beyaz Şef şahsen imzaladı. Daltonlar üstüne.
Middle of Nowhere City gazetesini alın. Batı'daki en kötü adam Daltonlar mı yoksa Billy the Kid mi? Red Kit'i vurmayı kim başaracak? Evet, hepsi yazıyor. Ah, ah.
Peki ben bunları ne yapacağım?
Onları yarın sabaha kadar içeride tutmaya ne dersin? Şerif sensin öyle değil mi?
Peki ya yüzyılın düellosu ne olacak? Büyük bahis.
Peki ne zaman yemek yiyeceğiz biz?
Hadi ama Bay Red, tüm kasaba iddiaya girdi.
Bunu iptal edemezsiniz.
Eğer yaparsanız Batı'nın en kötü adamının kim olduğunu hiç öğrenemeyiz.
Size hayatımın tehlikede olduğunu hatırlatırım.
Evet, bu olabilir. Ne olmuş?
Dünya çevrende mi dönüyor yani?
Kasabayı sizin gibi insanlar için güvende tuttuğumu bilmek çok güzel.
Bize ne yapacağımızı bir kanun adamı söyleyemez.
Yemeği yedi, kontrol ettim uyuyor.
Uyku hapını yediğinden emin misin?
Oo, evet, atı devirecek kadar verdim.
O zaman fırsatımız varken gidelim. Ama yüksek sesle konuşmayın. Red Kit gibi bir adamın ne yapacağı belli olmaz. Anlaşıldı mı?
Bizi linç etmeye çalışıyorlar.
İyi ama Red Kit nerede?
Yaşasın! Şampiyon Daltonlar! Hey! Ben seni tutuyorum biri.
Hadi bakalım Daltonlar, göreyim sizi. Hadi görelim bakalım sizi. Hadi. Hadi bakalım. Çabuk.
Sevgili Daltonlar ve sevgili Billy, iki tarafında üstüne yatırılmış yüklü miktarda para var. Batı'nın en kötü adamı yarışması sayesinde buraya kadar gelmeye cesaret ettik. Ama Red Kit'i öldüremeyiz. Bu politik olarak doğru değil.
Ve buna gerçekten çok sinirlenir.
Ama bu gece yanında en çok parayla gelen kişiyi Batı'nın en kötü adamı seçeceğiz. Bunun için bir gece boyunca vaktiniz var. Evet, sizi teşvik ediyorum baylar. Talan edin, çalın, saldırın, ezin ve alın. Özellikle de sen Billy.
Ben kazanana bir sene boyunca bedava içki vereceğim.
Kazanana 4 kilo şeker.
Nova City gazetesine 6 aylık bedava abonelik.
Ben de bir tabut vereceğim. Yastıklarıyla beraber lüks bir model.
Hadi en kötü olan kazansın.
Hadi bakalım koşun. Hadi görelim sizi. Hadi.
Bize çalma emri mi verdiler?
Evet.
Bize saldırın veya talan edin mi dedi?
Evet.
Biri bana neler olduğunu anlatabilir mi?
Bunlar ne yapıyorlar? Geri dönüyor.
Galiba bunlar bize saldıracak.
Ama bu yaptığına haksızlık denir.
Geliyorum, geliyorum.
Aa, niye buradayız sence? Bu bir soygundur. Hey, daha sıran gelmemişti ama.
Dürüst insanlar sıralarını bekler ama ben vahşi batının en kötü adamıyım.
Ay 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 ay.
Seni bunu neden hapishanede bırakmazsın ki?
Söyle bakalım Batı'nın en kötü adamı kimmiş ya?
Olduğun yerde kal. Üzgünüm Billy. Biz size para yatırdık.
Eller yukarı. Biz biri üstüne bahse girdik.
Bütün siyah halkı küçük kötü Dalton üstüne bahse girdi.
Çok teşekkür ederim şef. Hı?
Biz genç Billy'yi destekliyoruz. Çilleri gerçekten çok şirin duruyor.
Üzgünüm Billy ama ben...
Üzgünüm dostum ama bence o torbanın içinde bahse yatırılanlardan daha fazla para var. Gerçekten çok aptalsınız. <laughs>
Bay Red, lütfen uyanın. Herkes çılgına döndü. Bay Red, Bay Red, bir şeyler yapmak zorundasın evlat.
Bay Red, uyanmak zorundasınız.
Kurtarın bizi.
Ne de olsa kanun adamısın.
Kahve. Hem de fincan fincan.
Hepimizin kafası karıştı Red Kit. Bu bizim hatamız değil. Burada hiç değişiklik olmaz. Canımız sıkılır.
Ha? Ha evet, bana da bu lazım. Daha.
Bu yarışma meselesi artık sona erdi. Hadi bu işi eski kötü adam adetlerine göre çözümleyelim. Geleneğimiz böyledir.
Haklısın. Bu kasabaya Batı'nın en kötü adamından bir tane yeter.
Bence o bile fazla.
Asker çizmelerin Billy'nin üstüne.
Atım ve arabam Daltonlar üstüne.
Red Kit üstüne otantik bir hediyelik battaniye.
Ben Red Kit'i halledeyim, siz de Billy'yi.
Söyler misiniz ne dedi?
O Red Kit'i halledecek, biz de Billy'nin icabına bakacağız.
Hayır, ben artık silah çekmem. Ayak parmaklarım çok acıyor.
Sen acınası bir cücesin. Benden o kadar korkuyorsun ki kendi işine kardeşlerini yolluyorsun.
Tamam, siz Red Kit'i vurun, ben şu ukalayı vuracağım.
Bekle Joe, benim kafam karıştı. Bizim kimi vurmamız gerekiyordu?
Umurumda değil, kimi isterseniz vurun.
Şu anda sizleri Batı'nın en kötü nişancıları ilan ediyorum. Tamam. Hadi gidelim.
Hapishanedeki Batı'nın en kötü adamı yarışmasına para yatıran herkes çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak Joe.
Kes sesini Avarel.
Size gülleyle zinciri saklamanın iyi bir fikir olduğunu söylemiştim.
Kes sesini Avarel.
Bu alçakları getirdiğin için sağ ol Red Kit. Artık Batı'nın en kötü adamına ev sahipliği yaptığımızı biliyor musun?
Hey, üstüme basmayın, acıyor.
I'm a poor lonesome cowboy.